Hülya arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bana bakım yaptırmak istiyorsanız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Oradan bana bakım yaptırabilirsiniz değerli abonelerim. Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Zil sesini açarsanız sevinirim. Tüm e, bildirimlerinizden herkesten önce haberdar olup izleme şansınız olacaktır. Evet, hadi hep beraber hazırsanız falımıza bakalım. Bana fal baktırmak istiyorsanız da Hülya Fal Evi Instagram hesabından oradan ulaşabilirsiniz. Dileğiniz çok güzel şekilde tutmuş. Maşallah diyelim ve dileğiniz gerçekleşecek. Bakın şöyle yavaşça inceleyelim. Şurada bir e, kişi gördüm. Bakın arkadaşlar, hayatınızda bir anlam arayışı içerisindesiniz. Ee, birine karşı böyle bir alternatif yakınlaşma hissedebilirsiniz. Etrafınızda bilge bir insan var. Bu insandan fikir alışverişi olarak e, bir alışverişte bulunabilirsiniz. Konuşmak istedikleriniz var. beş hafta beş ay içerisinde bu konuşmayı gerçekleştireceksiniz. Karşısında oturacaksınız. Bu bilge insan size her konuda çok yardım edecek ve yardımlarını sunacak. Şöyle bir şey daha var burada gördüğüm kadarıyla canlarım benim. E, kalbinizi dinleyerek yola çıktığınız bir olayda e, nazik, anlayışlı, çok verici e, bir insanla karşılaşacaksınız. Onunla bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Hatta sizin burnunuzun dibinde ama siz biraz Kaf Dağı'nın arkasında olduğunuz için görmek istemiyorsunuz. İki tane nasibiniz size doğru yaklaşıyor. Siz e, elinizde bir kitap, e, okuma telaşındasınız, işte yükselme telaşındasınız, ilerleme telaşındasınız ama her şey arzu ettiğiniz gibi gerçekleşmeye yavaş yavaş başlayacak. Birden değil. Çünkü e, kalbinizin sesini dinleyerek güzel bir yuva, aile sevgisi, e, aileyle ilgili güzel haberleriniz gelecek arka arkaya. Bir kararlılığınız var. Annenizin veya babanızın sizi bir koruma isteği, koruma e, hevesi yüzünden anne veya babanızla, özellikle ben baba gibi gördüm ama bir tartışma, bir küsme olayı yaşayabilirsiniz. Adamın kötü bir niyeti yok. Sizi korumak istiyor, sizi kollamak istiyor ama bu kadar koruyucu ve kollaması olması sizi yormuş. Bakın, çünkü bir tane kaplumbağanız çıkmış. Çok yavaş şekilde isteğiniz ve dileğiniz var. Çok yavaş olacak ama sonu hayırlı olacak. Hani her olasılığa bu aralar hazır olun. Aktiviteleriniz çok fazla. Çok fazla gezip tozduğunuz ve çok fazla bir yerlere gittiğinizi görüyorum. Ee, dediğim gibi bir kişiyle tanışacaksınız. Onunla birlikte harika böyle vakitler geçireceksiniz.
Harika planlarınız var. İki tane kalp görüyorum yan yana. Bu iki kalpte iki kafa dengi insan arkadaşlar. Sevdiğiniz insan sizin karşınıza çıkacak. İki hafta, iki ay, iki sene içerisinde. Ama kesinlikle kesinlikle sevdiğinizden vazgeçmeyin. Çünkü bazı hatalarla karşı karşıya kalacaksınız siz. Bazı hataları olacak. O, onun size karşı, sizin ona karşı bir tutkunuz var, bir fırsatınız var. Ama e, bir mucize gerçekleşebilir arkadaşlar. Bu mucizede e, bir ay içerisinde o kişiye çok istekli niyetli değilsiniz ama aşk yaşayabilirsiniz ya da aşık olabilirsiniz. altı ay sonra işleriniz yoluna girmeye başlayacak. Parasal anlamda, iş anlamında başka bir şehre, başka bir e, ülkeye gitme isteğiniz var. Bir durum var, zor bir durum atlatacaksınız. Seyahate çıkmak isteyebilirsiniz. Çıkacaksınız da dediğim gibi altı hafta veya altı ay sonra çok güzel bir seyahatiniz olacak. Bir kadın var. Esmer, böyle bakımlı ama her şeyi yapabilir. Dikkat olun ve siz ondan uzak durmaya bakın. Ee, siz ona isteklerinizi, siz ona her şeysini söylüyorsunuz ama üzerinizde ee, bu kadın gerçekten böyle bir çok zeki, çok bağımsız. Size yardım değil, size köstek oluyor sanki. Yani içindeki e, karamsarlık veya içindeki kararlılığı görseniz emin olun benimle aynı fikirde olursunuz. Hani e, arzularınız var. E, hatta ondan bir yardım isteyeceksiniz. E, bir maceranız var. E, okulla ilgili başka bir şehre, başka bir yere veya bir yere gitmeyi düşünüyorsunuz ama gidip geldikten sonra ya da bu o, git gelme olayını yaşadıktan sonra hayatınızda böyle çok güzel bir olumlama yaşayacaksınız. Olumlama ne ile ilgili? Kötülüklerden, kötü insanlardan sıyrılacaksınız canlarım benim. Bu arada dişinizle ilgili bir problem olacak. Hastaneye gidip geleceksiniz. Baya baya bir gidip geleceksiniz. Dolgu olabilir. E, dişle ilgili sıkıntınız olabilir. Ve uzaklardan gelen bir misafiriniz, bir geminiz var gördüğünüz gibi. O misafirinizi çok güzel bir şekilde ağırlayacaksınız. Sizin biraz parasal maddi sıkıntınız olabilir. Maddi sıkıntınız o kişi size yardımcı da olacak arkadaşlar. Hani işinizle veya evinizle ilgili büyük ilerleme kaydedeceksiniz. Bir seçiminiz var. Sizinle aynı görüşü paylaşan, sizinle aynı böyle e, işi yapmak isteyen bir seçim var ama o kişinin sizinle aynı işi yapmasını istemiyorsunuz. Neden istemiyorsunuz? Ee, onunla Yani beraber e, ortak bir iş istemiyorsunuz. Anlaşamayacağınızı düşünüyorsunuz. O kişiden kurtulmanız gerektiğinde e, fikirsiniz. Durumu değiştirmek için onunu karşına alıp konuşacaksınız arkadaşlar. Olayları net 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 anlatacaksınız. Karşıdaki insan eğer sizi anlarsa ya da anlayabilirse. Bakın, bir parasal darlığınız, sıkıntınız, bir parasal olaylarınız var ama ee, bu aralar biraz harcamalarınızı azaltmanız ve kemerleri bağlamanız gerekiyor. Bir ev almayı, bir yatırım yapmayı düşünüyorsunuz. Bir verdiğiniz söz var, sözü tutmamışsınız. Parayla ilgili şu vakitte vereceğim diye ama vermemişsiniz. Bu yüzden verdiğiniz sözü tutmanız gerekiyor canlarım benim. Hayatınızda bazı noktalarınız görünüyor burada. E, mutlu sonuçlarınız var, başarınız var ama parlak fikirleriniz de var. Kendinize güvenmeniz gereken bir durumla karşı karşıya kalacaksınız. Hayatınız bu aralar böyle bir girdaplarda, bir gelgitlerde, bir bakıyorsunuz çok mutlusunuz, bir bakıyorsunuz sıkıntılarınız var. Ama gözlerinize öyle bir fırsatlar açacaksınız ki büyük büyük resimlere, ayrıntılara da çok önem vereceksiniz bu aralar. Ha, başarınız var ama başarılarınızda, ilişkinizde pişik duygularınız da var. Mesela eşinizle bu ara karşınıza geçip e, güzel bir konuşma, e, güzel bir e, sohbet yapacaksınız. E, farklı bir e, yere gitmeyi düşünüyorsunuz. İlişkinizi böyle canlandırmayı, güçlendirmeyi düşünüyorsunuz. Olumlu, güzel e, düşünceleriniz olacak. Hani bir durum aniden e, gerçekleşebilir, bir yolunuz çıkabilir. on hafta veya on gün içerisinde bir yere gideceksiniz. Gittiğiniz yer size çok iyi gelecek arkadaşlar. Bu gittiğiniz yerde e, aşkınızı tazeleyip geleceksiniz. Ama e, eşinizden e, bir cevap bekliyorsunuz. Aldığınız cevap konusunda çok güzel, rahat bir nefes alacaksınız ve planlar yapacaksınız. Çünkü şu anki oturduğunuz yerden, oturduğunuz evden bir taşınma veya taşınma ile ilgili bir söz bekliyorsunuz arkadaşlar siz. E, bu söz de yerine gelecek. E, yakın bir zaman içerisinde bakın taşınabilirsiniz. E, bir şeytan ruhlu birisi var. Size kötülük yapmaya çalışıyor burada. O kişiden uzak durun dediğim gibi. Size yakın olmaya çalışıyor ama o kişiden uzak durun. Bakın çok hızlı şekilde hayatınızda ilerleyen olaylarınız olacak. Hem de çok hızlı şekilde arkadaşlar. Bu olaylarınızda e, ilerleme konusunda biraz e, aceleniz olabilir. Acele etmek istiyor olabilirsiniz. Farklı fikirleriniz var. Fikirlerinize saygı duymak gerekiyor. Ama hayatınızda şöyle bir nebze e, bir ikileminiz var. Bu ikileminizi hayatınızdan e, tam anlamıyla silmeniz gerekiyor.
Sizden gerekli saygıyı alamayan, e, gerekli ilgiyi alamayan bir aileniz var. İkiye bölünmüş durumdasınız. Onları biraz göz ardı etmişsiniz. Çocuklarınız ve kocanız daha önemli sizin için sanırım. E, bir kendinizi böyle bir hapse, e, dışarı çıkmamak istemeyi, e, kendinizi bir yorgunluk, çünkü kalbiniz kırık görünüyor. E, geçmişten gelen, geçmişe dayanan bir sebep yüzünden böyle bir kalbiniz kırık. E, o kişiyle tekrardan bir karşılaşabilirsiniz ya da o kişiyle yaptığınız bir konuşma sonrasında e, uzun soluklu sanki bir ilişkiniz varmış. O ilişkinizi, eski aşkınızı tekrar görmüşsünüz arkadaşlar. Bu sizi biraz yıkabilir, bu sizi biraz e, zora sokabilir. Ama bu zorlukların üstesinden e, kendiniz e, çok güzel bir şekilde geleceksiniz. Fakat e, sizi çok düşünceme, ikileme atacak. Bakın, e, bir eşyanız var. Bu eşyayı alacaksınız. Aldıktan sonra dizinizde, belinizde veya eklem yerlerinizde bir ağrı hissedip doktora gidip gelebilirsiniz. Çünkü büyük strese girdiğinizi görüyorum. E, stres size e, çok e, yani yakın zamanda böyle yapmak istediklerinizi sanki geciktirecek. Hani bir rüya gördüğünüzü, eşinizle güzel anlar geçirdiğinizi ya da sevgilinizle güzel anlar geçirdiğinizi göreceksiniz. Aynı zamanda böyle e, sevgilinizle ailesi arasında veya eşinizle ailesi arasında bir küslüğünüz de olacak bu rüyadan sonra arkadaşlar. Çünkü bir ortada kalmışlık yaşayacaksınız siz bu ara. Bir arafta olduğunuzu görüyorum. E, vaktiniz çok ama birileriyle böyle sanki böyle bir e, işiniz e, fazla e, konuşmamak ya da fazla vakit geçirmemek için onu oyaladığınızı görüyorum. Özellikle aşk hayatınızda böyle heyecanlı zamanlarınız var ama yakın bir zamanda böyle e, karşınıza çıkacak bir olumsuzlukla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama eşinizle e, gittiğiniz yerde dediğim gibi çok romantik bir yemek, organizasyon, beraber bir yere gidebilirsiniz. Aranızdaki bağ güçlenebilir, duygularınız çok yoğunlaşacak, aşkınız böyle e, yenilenecek. Özellikle inatçılığınızı bırakacaksınız bu dönem. Çok dik kafalı olduğunuz bir durumda inatlaştığınızı görüyorum. Bu inatlaşmanız sizin kendinize zarar verdiği için, tabii bu sizin karakteriniz inatlaşmak. E, inatlaştığınızı bıraktığınızı görüyorum arkadaşlar. E, bir de rakipleriniz var çevrenizde. Sizi kıskanan, iş hayatınız olsun, okul hayatınız olsun ya da sosyal hayatınızda sizi kıskanan bazı rakipleriniz var.
E, siz bu rakiplerinize karşı kendinizi savunma gereğinde hissedebilirsiniz. Dikkatli olun, dikkatli davranın. E, gerektiğinde lafınızı, cevabınızı da vermeniz gerekiyor. Maddi ve manevi yönden çünkü başarınız iyi olacak. Ne zaman iyi olacak? dokuz hafta dokuz ay içerisinde. Bir durum öğreneceksiniz. Biraz dikkatinizi dağıtabilir. Doğru mu yalan mı olduğunu anlamak için araştıracaksınız yalnız. Çünkü e, yalansa hoşunuza gidecek, doğruysa biraz şok etkisi yaratabilir. Yakın bir tanıdığınızın yaşadığı bir olay sizi gerçekten biraz şok etkisi yaratacak. Ee, bir de gelecekte olan müjdeli bir haber var ama bu haberle beraber e, bir şeye nokta koyacaksınız. Ne yapmak istiyorsanız sabırlı olmanız gerekiyor. Ee, kazancınız var ama nokta koyacağınız da bir durum var. Hani eşinizle e, olan münasebetinize, e, arkadaşlarınızla olan münasebetinize bu, bu kesin son kararım, noktam bu diyeceksiniz. E, bundan sonrası yok diyeceksiniz. Böyle çünkü önemli kararlar aldığınızı görüyorum arkadaşlar. Falım bu kadar çıkmış arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabı ya da Facebook hesabından bana yazabilirsiniz. Oradan bana ulaşabilirsiniz canlarım. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.